Serbestiyet'ten herkese merhabalar. Mutlu günler, mutlu haftalar. Ali Bayramoğlu ile Bugünlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ali Bey, siz de hoş geldiniz.
Merhaba Emir.
Ali Bey, Türkiye'nin Suriye politikası ve özellikle Suriye Kürtleri ile ilgili yaklaşımı son dönemlerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarıyla yeniden gündeme geldi. Türkiye'nin bölgedeki stratejileri hem güvenlik kaygılarını hem de siyasi hedeflerini bir arada ele almayı amaçlıyor gibi görünüyor. Ancak bu yaklaşım özellikle Kürt meselesi bağlamında tartışmalar yaratmaya da devam ediyor. Nitekim sizin ve Vahap Hoca'nın yazılarında da bunu görebiliyoruz aslında, bu tartışmaları. Bu bağlamda hem Türkiye'nin Suriye Kürtlerine yönelik tutumu hem de bölgenin geleceğine ilişkin olası bazı senaryolar üzerine birkaç sorum olacak size. Birincisi şu, Dışişleri Bakanı Fidan'ın Suriye Kürtleriyle ilgili açıklamalarında sık sık P K K'dan arındırılmış bir yapı ve Türkiye'nin sınır ötesindeki Kürtlere ilgisi gibi vurgular dikkat çekiyor. Bu yaklaşımı Türkiye'nin Suriye Kürtleriyle gelecekte daha yapıcı bir ilişki kurmasının önünü açan bir strateji olarak görebilir miyiz? Yoksa bu daha güvenlik odaklı bir yaklaşım mı, bir politikanın yansıması mı? İkinci sorum da çok kısa şöyle olacak. Suriye'nin geleceğinde federatif ve özerk yapıların varlığını kabul eden bir çözüm süreci gerçekleşirse Türkiye bu durumda nasıl bir pozisyon almalı? Türkiye'nin bugünkü güvenlik odaklı yaklaşımını bu tür bir siyasi çözümle uyumlu hale getirme şansı var mı?
Peki Emir, yani birinci söylediğin şey Türkiye'nin tabii mevcut Suriye politikasının aldığı son biçimlerle alakalı. Bu önemli bir gündem maddesi. Çünkü malum Suriye'deki gelişmeler, Suriye'deki rejimin yıkılması, Türkiye'nin burada oynadığı rol ve Türkiye'nin bu durumda faydayı nasıl sağlayacağı tartışmaları çok gündemde. Ama esas konumuz nedir diye baktığımız zaman esas konumuzun Kürt meselesi olduğunu görmemiz lazım. Kürt meselesi derken tabii benim Kürt meselesinden, senin Kürt meselesinden anladığınla iktidarın Kürt meselesinden anladığı arasında bir fark var. Ben Kürt meselesi deyince bu ülkede yaşayan Kürtlerin kimi kültürel, etnik, siyasi taleplerini anlarken iktidar ve devlet Kürt meselesinden esas olarak bir güvenlik açığını, bir güvenlik tehdidini anlıyor. P K K'nın varlığı veya P K K'nın işte Suriye'de, Irak'ta oynadığı rolün Türkiye'nin bekasıyla ilgili bir tehdit olarak algılanması yolunda politikalar üretiyor. Açıkçası şunu da önce söyleyeyim. Bu yeni değil bu politikalar. iki bin on beş yılında çözüm sürecinin bitmesinden bu yana Cizre olayları, ondan önce iki bin on dörtte Kobani olayları, Rojava'da bir P K K'ya yakın bir Y P G adlı grubun özerk bir alan, fiili olarak özerk bir alanı kendisine üretmesi, tüm bunlar Türkiye'nin tüm enerjisini, Türkiye derken tabii devlet ve iktidarı kastediyorum, tüm enerjisini bu istikamete vermesine yol açtı. Türkiye'de demokratik gelişmeler, daha doğrusu antidemokratik gelişmeler, daha doğru bir tabirle bu gerekçeyle ortaya çıktı. Türkiye'de bir siyasi blok, asker, devlet, ulusalcı, milliyetçi yakınlaşması yine bu tehdit algısıyla devreye girdi ve biliyorsun Türkiye son üç buçuk dört yılda yaklaşık dokuz bin kilometre karelik bir alanı Suriye'de kendi denetimi altına aldı. Kah askerle, kendi askeriyle, kendi ordusuyla, kah Vekil olarak kullandığı Suriye'deki gruplarla, dini gruplarla. Bu anlamda baktığımız zaman bütün bu politika, tüm sınır hattının, dokuz yüz on bir kilometrelik sınır hattının esas güvenlik olarak tanımlanmasına yol açtı ve burada Türkiye bir dizi askeri girişimle o sınır hattında üç tane büyük blokta mevcudiyetini sürdürüyor. Neden bütün bunlar oluyor diye baktığımız zaman bunun bir cevabı şudur. Çünkü Türkiye'nin Kürt meselesi sınır ötesine geçmiştir. Ve sınır ötesi Türkiye'nin Türkiye içinde olduğu gibi devletin çeşitli asayiş araçlarıyla denetlemesi kolay olan bir saha değil. Kaldı ki Türkiye ve Kürtlerin dışında başka aktörlerin de Rusya gibi, İran gibi, Amerika gibi devreye girdikleri bir yer. Esas olarak şuraya gelelim. Türkiye'nin derken yine devlet, onun altını özellikle çizeyim. Türk devletinin esas korkusu o bölgede bir P K K devletinin kurulması ve bunun Türkiye'nin Kürtlerini de ileride etkilemesi ve bir B K bölünme riskine yol açması. Bütün politikalar bu istikamette. Şimdi gelelim senin soruna. Bugün itibariyle baktığımız zaman Suriye'deki iktidar değişiminden sonra Türkiye Suriye'ye iki çerçevede bakıyor. Bir, merkezi yönetim nasıl oluşacak Suriye'de? İki, Kuzey Suriye'de, Rojava'da, yani Kürtlerin yaşadığı ve Suriye Demokratik Güçleri ve Y P G'nin etkin olduğu yerde nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Ve Türkiye'nin peşin olarak aradığı şey şu: P K K ya da P K K'ya yakın örgütler ya da onunla birlikte hareket eden örgüt, hareket eden örgütler bir, Türk Suriye'nin merkezi yönetim yapısında yer almasın, onun içine dahil edilerek meşrulaşmasın. İki, Rojava'da yani bölgede hiçbir şekilde bir özerklik, bir federatif yapı olmadan bir Suriye Milli Devleti'nin hakimiyeti oluşsun ve buradan da P K K dışlansın, P K K burada silah bırakmaya zorlansın. İki tane ana politikası Suriye etrafında bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ve Kalın'ın ziyaretleri, Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarının hepsinin altında bu iki tane ana husus var. Bu hususlardan birincisi dediğim gibi merkezi hükümette P K K'nın olmaması. Tabii ikinci husus daha önemli. Bölgede ne olacak? Yani bütün doğu hattında ne olacak? Politikalar buraya doğru yöneliyor ve burada bir, ben Osmanlı barışı diyorum. Yani Türkiye'nin kendi arzu ettiği şey etrafında bir barış, bir denge olması arayışı var. Bu nedir? Bu şudur: P K K Kürt hareketleri tarafından dışlansın. Bölgeden Suriyeli Kürt olmadığı gerekçesiyle dışarı atılsın. Geriye kalan Kürt gruplar Suriye ordusuna ve Suriye sistemine intibak ederek veya entegre olarak o bölgedeki P K K tehdidi ortadan kalksın. Bu politikalar izleniyor. Bu politikaların sonuçları bir müzakere, bir dediğim gibi barışa yol açar mı? Bunlar tartışılıyor. Esas olarak Suriye'de izlenen siyaset bu. Güvenlik odaklı bir yaklaşım. Yani bütün söylediklerim bunun güvenlik odaklı bir yaklaşım olduğunu söylüyor. Tabii Burada şöyle bir tablo da var. İkinci soruda da buradan geçelim. Eğer isyan eden Kürtler devletin gözünde devre dışı kalırlarsa, silah bırakırlarsa Türkiye geri kalan Kürt gruplarla bir hamilik ilişkisi kurarak işte aynen Irak Kürtleriyle kurduğu gibi bir model üretmeye yatkın duruyor. Yani Türkiye'nin ana hatlarıyla izlediği politika bu. Bir, P K K'yı Kürt grupları içerisinde tecrit ederek zor durumda bırakmak, mümkünse imha etmek, silah bırakmasına zorlamak. Dediğim gibi ikincisi hiçbir yerde temsil edilmemesini sağlamak ve Suriye'nin ulus devlet olarak, federatif bir yapı olarak değil, bir ulus devlet olarak varlığını sürdürmesine destek vermek. Bu üç hususta tabii stratejik hususlardır. Bunun altında bir Kürt barışı olur mu? O başka bir tartışma. <laughs> Olur ama Osmanlı barışı şeklinde olur diye düşünüyorum.
Federatif ve özerk bir yapı Suriye'de varlığını kabul eden bir çözüm süreci olursa Türkiye nasıl bir pozisyon almalı?
Yani şöyle söyleyeyim, şu aşamada bunu kabul eden bir Türkiye yok. Bununla, bu fikirle mücadele eden bir Türkiye var. Ama ileride dengeler başka türlü seyrederse Amerika Birleşik Devletleri askerlerini çekmeyeceğini açıklıyor. iki bin askeri olduğunu söylüyor Fırat'ın doğu yakasında ve burada Kürt gruplarla daha önce kurmuş olduğu bir müttefiklik ilişkisi var. Buna devam edeceğine dair imalarda bulunuyor. Tüm bu tür faktörler devreye girerse, faktörlerden hareketle Y P G'ye ya da Türkiye'nin Kürt hareketine orada özerk bir alan kaçınılmaz hale gelirse Türkiye ya çatışmacı ya uzlaşmacı bir tavır alarak buna intibak edecektir ama bunu şu anda tartışmak için erken olduğunu düşünüyorum.